Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çılgını kanalından Hakan. Bugün sizlere yeni bir oyunu tanıtacağım. Oyun biraz insanı çıldırabilir. Ben biraz oynadım, biliyorum. Şimdi single player diyerek başlayalım. Welcome to, hoş geldin. Hoş bulduk. Oyun böyle sürekli basarak yapılabilen bir şey. Flappy Bird'e benziyor ama o uçuyordu. Bu Spider-Man gibi bir şey arkadaşlar. Böyle elmasları toplayarak adam oluyoruz. Ah, çıldıracağım ya. Benim en yüksek skorum 19. Siz bu oyunu oynuyorsanız lütfen yorumlarda kaça çıktığınızı söylerseniz sevinirim. Neden olmuyor? Evet, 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 güzel, güzel. Güzel, güzel. Kalma sakın. Kalma diyor ya. Ne oldu ya? Bir şey yapmadım ben. Allah, oyun kastı. Oyun kastığı için kolay ölüyorum. Daha oynayacağım ve videoyu burada, çünkü biraz sinirlendim. Oyun beni çıldırttı. Ve arkadaşlar, bu oyunu Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Oyunun adı karmaşık bir şey. Ama ben açıklamalar kısmında oyunun adını yazacağım. Ne oldu ya? Arkadaşlar, ben biraz sinirlendim. Videoyu burada bitirelim. Ölelim. Ve arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklayınız. Ve Oyun Çılgını kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.